Hoş geldin. Mamayı bitirmişsin. Aferin sana. Aferin, aferin. Getiriyorum. Tamam, getiriyorum. Gel. Gel, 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 gel. Mama vereceğim sana. Mama vereceğim. Dur. Dur vereceğim, dur. Dur. Dur vereceğim sana fıstık, dur. Tamam mı? Vereceğim sana, vereceğim şimdi. Gel. Gel, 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 gel. Dur, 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 dur. Hadi gel bakayım, aferin olsun. Bitirdiği zaman kapıya geliyor, bağırıyor. Acıktım diyor, bana mama ver. Bağırınca da anlaşıyoruz. Acıktığını düşünüyorum, tahmin ediyorum. Mama orada bitiyor. Fıstık boya. Bir kapısı var. Acıktığında çaldığı bir kapısı var. Onu anlayan biri var. Değil mi fıstık? Tam gideceğim saatini biliyor. Hangi saatte çıkarsam hissediyor demek ki. Hazırlandım, gideceğim. Baktım fıstık bağırıyor. Fıstık afiyet olsun.